Hadi gel. <laughs>
Zıplayalım.
Mouse spamlıyorum şu an ölme diye. Verdim.
Ya.
Öldü. Verdim bir üç saniye.
İrem'in Furki'den yüksek vurması kıyamet alameti gibi bir şey olur.
Görev başarılı.
Evet bu arada.
Başlangıcında.
Bir düşman kaldı.
Şu an bir gözüm de görmüyor arkadaşlar.
Dolduruyorum.
Çaktırmayın.
Kör.
E, körüm zaten.
En büyük hatam tepeme attırmak.
Bunu reddeden var mı?
Can ver.
Zıplayalım.
Can verdim yine. Ben kill aldım, bu öldü.
Şifacılığımın ne kadar can sıktığını şimdi anlıyorum.
Reyna, ben senin şerefini çok sevdim kanka.
<laughs>
Ne?
Ama bu senin değilmiş. Kronomiyi kimden aldın Reyna?
Vereyim mi canım?
Yok kanka, şey oyun boyu şerif oynayacağım da. Senden isteyeceğim.
Ya okey, atarım atarım, tam sıkıntı yok.
Yarrağını ya.
Ne?
O kadar değil.
Sizde kız yoksa bizim jet top. <laughs> Var ben. <laughs>
Dur neredesin ah gel.
Gel.
Yakın var.
İyileştiriyorum.
Ne görecekler?
Bak ya.
kırk, kırk saniye can veremeyeceğim şimdi.
Bana kumpas attılar. İki mid arkanız gelir.
Spike taşıyıcımız Spike ben.
Öldüm.
Spike A'da düştü.
İntikam almalısın şimdi. Benim oyun. Hadi bakalım benim gibi oyna.
Can.
Gözlerini kapatalım.
Ananız ölmüş.
Sahte ışınlanma.
Çek Q, evet. Bir tane daha.
B'de düşman görüldü.
Spike'ımız düştü.
Oğlum adamı görmüyorum ki amına koyayım. Bizimkiler önümde.
Bravo bravo, iyisin iyisin.
Alo.
Geldi Reyna. Biri bunu alabilir mi?
Çok heyecanlanıyorum.
Alo.
Teşekkürler.
Galiba biz de yayın boyu şey oynayacağız.
Kronomi de bazen vurduruyor bazen vurdurmuyor.
Alo.
Garip bir skin.
Alo. Alo.
Ne ne alo alo alo.
Champer sende şerifte skin var mı?
Olsun olsun.
Çam.
Çampır.
Arkadaşlar bu saatten sonra e,
Champ Champer.
Buyurun.
İrem al.
Hülya abla. Hülya abla. <laughs>
ne?
Açıklarını
Şerife at bana, bana Şerife at.
Bende yok ya.
Aa pis fight.
Gidiyorum.
Yürü.
Bak. Bıçağıma bakar mısın? Aa, öyle diyorsun.
Ne görecekler ki?
Ben olsam smoke'tan oynamıştım.
Gel sin alacağız kardeşim.
Spike'ı yerleştir.
Alın bu.
Ultim hazır değil.
Mouse spamlıyorum şu an canın gitmesin diye. Hadi.
Oğlum smoke üç pompalı dikkat ha.
Görmüyorum ki ben seni.
Abi hızlı girmeye çalıştım.
Sahte ışınlanma.
Allah kahretmesin.
Zıplayalım.
Kariyerimin en kötü maçı olacak.
<laughs> M M R'ını düşürelim biraz ya.
Gel.
Ben M M R falan anlamam.
Gel.
Vurur geçerim.
Tüh.
Dön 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 dön. Lan, ya ne oluyor?
Alo. Bombayı versene.
Kariyer.
Aldım.
Kariyer.
Aynen.
Karı yer. Aynen hocam. O misal.
Base tarafı.
Arkadaşlar size çok basit bir hayat triği vereyim mi?
Ver.
Benim tuşlara bir şeyler oluyor ya.
Milyoner olmak istiyorsan hayatına bir kadın al.
Neden?
Eğer tabii milyardersen.
Oy.
Ayakta kalan
Güzel laf.
Ay!
Mermi.
Alırsın.
Nasıl nasıl mermi bitti?
Ha, alır alır.
düşman kaldı.
Yine kazandım.
Helal lan. Oğlum
Heyecan yapma.
Aldı.
çatışmaya girme tamam. Sarı arkasına takıl kafana göre.
Alo.
Geliyor geliyor.
Çok komiksin
Hala.
Yiyecek bıçağı.
Furki, bir daha olmasın.
Melo'yu anlayın çocuklar.
<laughs>
Işınlayıcı hazır.
He.
Tek tabanca.
Ay.
Helal lan.
Tarz ve yetkinliğin mükemmel uyumu. Bravo.
İstiyor musun bir şey?
Aa, var. Ulu pençeyle oynayacağım.
Biri bunu alabilir mi? Biri bunu alabilir mi?
Çık çıkmadı.
Bende bu var.
Dolduruyorum.
Şey,
Abi sizin de böyle bazen böyle gözünüz böyle arda arda isten tek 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 kapanıp açılıyor mu? O ara bir bakıyorsun ölmüşsün ama.
ne anlatıyor?
Hızlıca maç bitiriyoruz arkadaşlar. Hızlıca maç bitiriyoruz.
Rena.
Chat. Ha.
O ne lan? Alo. Ha.
Ali.
<laughs>
Lan nasıl vurdum ona?
Dolduruyorum.
İçeride kimse yok diyorsun.
Kimse yok, kimse yok.
Gözlerini kapatalım.
Düşman saldıran.
Oğlum
Arka var.
Ne görecekler ki?
ananı sikim ben ne nasıl öldürüyor?
Sage. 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 Sage.
Abi.
İrem.
Can versene. Geliyor.
Spike'ımız düştü.
Aa.
İrem Allah kahretmesin İrem.
Spike A'da düştü.
İki tarafta da adam vardı ama.
Seni şey yapacağım diye.
Geldi.
Zıplayalım.
Seni heal'leyeceğim diye her yerde geziyorum.
<laughs> Alo, alo.
Alo, alo, iki çay, alo.
<laughs>
Oo.
Lan yoru bıçak yiyeceksin lan arkanda.
İki çay. <laughs>
Chamber bir kişiyi vurdu, iki kişi de yoru aldı.
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum nereye bakıyorum? Duvarı mı izliyorum ben çukur
Spike B'de düştü.
Atladı atladı atladı, sol sol.
Takım amma çok konuşuyor,
Orada orada.
seksen vur.
ben susturacağım ya.
Orada orada. Sağın geldi sağ.
Ben de susturuyorum.
Son otuz saniye.
Duymak istemiyorum.
Hatayı ben en başında yaptım.
Aynı evi senle paylaşarak.
Aynı
Birlik olma zamanı.
<laughs>
kendimi çok takdir edeceğim.
Hmm, Eko kalacağım.
Aa, gel atayım gel. Bana bir tane şerif at yeter.
Tamam. Bende ay sonu şerefi var. Onunla oynayabilir misin?
Artık ölü sayılır.
Allah kerim yaparız bir şey.
Sen seçsin.
İrem.
<laughs>
Adamlar ateş etmiyorum, aynı ikildeyiz. Hadi artık. Yakın var sanki bir tane, dikkat et.
Geber. Ultim hazır.
Bravo. Bir tane daha var yakın. Şu, şunun arkası, şunun arkası.
Burası. Burası.
Geçiyor geri.
Geldi geldi. Şurada.
Korkma korkma tamam korkma, oyna oyna. Ben böyle mi oynuyorum? Eşek. Al.
Abi al al diyorsun. <laughs> Giremiyorum çok dar.
Şimdi Sage.
Ha.
A'da düştü.
Bak. Aa.
Sana
<laughs> Bana ı değil. Eğim yanıyor.
Dünyada neyi boş ver, hayat devam ediyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayat. Oo, benim şarkı geldi.
Geçit kapandı. Bana bulaşma. Spike bende.
Adam ultiyi de almayı unutmuyor.
Son otuz saniye.
Tabantero.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike yerleştirildi. Gidiyorum.
Ne yapıyorsun oğlum?
Sahte ışınlanma.
Geldi. Arka geldi, evet evet arka geldi. Yalçaru baset. Lele sareli ganji yerken Messi dolması Messi dolması.
on kill alır mıyım bu el?
İnşallah.
Eğim yanıyor. Eğim yanıyor. Allah Allah ya.
Ya öyle mi yazdı çete?
Silah seçimi bir nevi kişilik
Allah ya.
Bu kız oku kız okuduğunu anlayamıyor artık.
meselesi. Silahını seç.
Yaşlandın iyice.
Ben yaşlandım iyice. Otomatik yazın arkadaşlar.
Allah yar, Allah yar, Allah yar, Allah yar.
Biri bunu alabilir mi?
Bonkör birileri var mı? Mersi.
Teşekkürler.
Ultimi açayım mı?
Sen bilirsin, Reyna'yı sen oynuyorsun. Gel buraya.
Av başladı. Titriyecekler.
Gerçi ultiye de benim can vermem gerek yok. Bekle.
Clove orada.
Yürü yürü yürü.
Abi tek attı bana. En azından üç vurdum.
Ultim hazır.
Tamam, elinde ultim var. Çok güzel.
Bir düşman kaldı.
Au revoir kardeşim.
Hı hı, ne demez.
Abi bunları hep ben planlıyorum. Hep planlıyorum.
Aynen aynen.
Bu senin bas.
Bak. Hep planlıyorum.
Anlaşılan bu yabancılar beni öldürmek istiyor. Ne yapalım? Bu ne ilk ne de son.
Dolduruyorum.
Çok sıcak hava. Gözlüğümü çıkarıp oynayayım mı?
Gökleri bile tutacağım.
Daha yakınlaşacağım.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Ne görecekler ki?
O nasıl kör oğlum?
Sus, ben zaten körüm şu an.
Spike aldım.
Spike düştü.
Bu iş ben.
Burası.
Geri geleceğim.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. İyileştiriyorum.
Güle güle. Adios.
Allah yar, Allah yar, Allah yar, Allah.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
A F K, A F K koş vur, koş vur, koş vur, koş vur. Sen bak, sen bak git. A F K, A F K vur.
Niye E'ye bastım bilmiyorum.
üç vurdu böyle, güzel. Bana da üç asist geldi.
Ve ateş. Bu kadar basit aslında.
Kaç vurmuşum? altı olmuşum. Wow. Wow. Körken daha iyi vuruyorum. <laughs> Gözlüğümü çıkarttım da daha iyi oynuyorum. Allah yar Allah yar.
Dolduruyorum.
Messi dolması, Messi dolması.
Reynalarını durdurmalıyım.
Abi.
Gel buraya buraya gel. Neyse kaldırmayacağım dur ya.
Te.
Dolduruyorum. Tuzağım yok edildi.
Muza koyayım. Koruyun lan. Koru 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 koru.
Spike yerinde.
Başka yok mu?
Duvar.
Düşmana B'de.
Ay ananı sikeyim bu ne?
Sahte ışınlanma.
Şey Spike kırar.
Gidiyorum.
Daha iyi oynadığına emin misin? Evet. <laughs>
Ayakta kalan son oyun.
Ah be. Enti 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 hocam. Altı vurmuşum en azından. En azından altı vurmuşum chat.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir. Unutma.
İstiyor musun?
Ee, var tam çektim. Şunu yapacağım. Bana bunu al.
Mersi.
Teçhizat lazım.
Reyna. Vandal istiyorlar senden. Vandal.
Dolduruyorum. Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Al kızı okey.
Zıplayalım.
Spike düştü.
Beni kaldırsana.
Ben seni nasıl kaldırayım?
Yem çık.
Spike bende.
Solunda.
Bitti.
Çek Q çek Q çek.
Yanlış çektim, yanlış çektim, yanlış çektim.
Chamber takas istiyor bak şuna ya.
Yok.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Geri duracağım. Dolduruyorum.
Ya ne var abi ya yine yazdı Furkan diye.
Spike düştü. Bir düşman kaldı.
Atayım mı Kur'an'ım? Şerif sana.
Ah, ölümün sevgilisi.
Para harcama.
Merak etme.
Ver.
İnsan alışıyor.
Bak Şerif oynayacağım, bana dokanmayın. <laughs> Sage çok yavaş ya. Onun için Sage'i bıraktım.
Gidiyorum.
Geldi yakın İrem.
Görüşürüz.
O yakın olduğunda orayı tahmin etmemiştim.
Spike A'da düştü.
Helal.
Ha siktir lan oradan.
Spike'ı aldım.
Eşşoğlu eşek seni.
Ultini kullan, <laughs> ultini kullan.
Gel gel Allah kahretsin.
<laughs>
Spike'ımız.
Görevin daha
Kalk.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Yine ait olduğum yerdeyim. Ultim hazır.
Spike bende.
Yürü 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 yürü.
Dur silah alacağım.
Gel atayım gel.
Yok yok ben aldım.
A'da düşman
Oo.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Git git şuraya git şuraya git.
Oraya mı? Niye?
Spike yerinde.
Git oraya. Spike'ı görüyorsun. Ölme boş yere. Git yukarı kal. Gösterme. Arka, duvar arkasına kal. Duvar arkasına kal. Duvar arkasına kal.
Tamam.
As.
<laughs> Yanlışlıkla ulti kullandım.
İrem, İrem'le tüm statslarımız aynı.
Acıktık sanki ha?
Ben sadece asistim fazla.
Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Kaç? Yedi bulmuşsun. Helaller.
Efendim canım?
Biri bunu alabilir mi?
Ya O P ben oynayacaktım ya. Helaller. <laughs>
Erken mesi dolması. Erken mesi dolması.
Gitsin önden.
Sıradaki.
Spike sana kurdum yine.
Ne görecekler ki?
Düşman savunan başlangıç.
Bir düşman kaldı.
Abi bana niye kör atıyorsun?
Vur onu da, vur onu da.
Gözükmüyor şu an. Gösterse vuracağım abi.
Aha aynen.
Bu yarının son turu.
Helal lan.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
<laughs>
Bitirelim.
Bak kaç eldir ejder ateşi bende bak.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler. Silah var. Dolduruyorum.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Ay görmedim.
Gidiyorum.
Her neyse. Sigara yakalım.
Tam kafadan.
By the way.
By the way.
Spike yerinde.
Hayır öyle öyle mi kurulur?
Duvar kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Ay amına koyayım patlayacak.
Patlamayacağım. Bizimkiler kulağı vurur seyret.
Bakayım. Claw dibinde şu an senin.
Sahte ışınlanma.
Patlamadan bu kırılır bak seyret.
Kırılıyor şu an zaten.
Ölmeyeceğim lan.
Ölmeyeceğim ben. <laughs> Öldü.
Taraf değiştiriliyor.
İrem'den üstteyim, Allah kahretmesin.
Bunlar ölmeyi bayılmak sandı galiba.
Çok sıcak hava. Ölmedim lan.
İrem gel gel İrem gel.
Heh. Neredesin?
Aa gel buraya gel.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Gel yanıma yanıma gel. Uca geç.
Buraya mı?
Hayır şuraya. Benim baktığım yana.
Buraya.
Tamam kal orada kal. Kaldıracağım vuracaksın tamam mı?
Tamam. Ya ölürsem?
Ölürsün. En fazla bir şey olmaz.
Bariyer kuruldu.
Geri geleceğim.
İyileştiriyorum.
Aa adama verdim yanlışlıkla pardon.
Ban- bana vurmadılar ki. Öl Aa ben dedim ölürüm diye.
A'da düşman görüldü.
Allah kahretmesin. Reyna da değil ki adam vurunca can çekiyor.
Biri gitti.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Spike A'da. A'da düşman var.
beş saniye bekle çıkma canım bas kendine.
Henüz kullanamam.
Ölürüz en fazla ya Allah kerim devam.
<laughs>
Bak ölüm sende.
Hanım hanım. Bunlar benim yavrularım.
Bu silahlar hiç fena değil ama müsaadenizle kendi silahlarımı
on beş.
Ya bu sefer de
kullanacağım.
Aa, F F verdiler.
diyecektim.
Savunucular kazandı.
Tamam. Dedik hızlı bitirdik abi.
Eğlenceliydi.
Hızlı bitirdik.
Bir ara tekrar yapalım.